Alüminyum sık maruz kalınırsa dokularda birikebilen ve vücuttan temizlenmesi zor olan bir metaldir. 2016 yılında yaşanan bir vakada kemik iliği baskılanması nedeniyle hastanede yatan bir hastada temel neden olarak tost makinesinde kullanılan alüminyum folyoya bağlı alüminyum toksitesi saptanmıştı. Bazı terleme önleyici deodorantlar, bazı diş macunları, elektronik sigaralar alüminyum maruziyetine yol açabilecek unsurlardan diğer birkaçıdır. Özellikle asidik gıdaları alüminyum folyo ile pişirdiğimizde ısının etkisiyle gıdalara alüminyum geçişi daha da artar. Yapılan bir çalışmada bu şekildeki alüminyum maruziyetinin 400 teneke içecek kutusunun yarattığı alüminyum maruziyetinden daha fazla olduğu saptandı. Alüminyum kan beyin bariyerini kolaylıkla geçebildiği için beyin fonksiyonları açısından da istenmeyen sonuçlar doğurur. Diğer istenmeyen etkileri ise özellikle demir, kalsiyum ve magnezyum emilimini engellediği için kemik sağlığı ve endokrin hormonal sistemimizle ilgili sıkıntılara neden olabilir. O yüzden en güzeli alüminyum folyo yerine ağartılmamış pişirme kağıtlarını tercih etmek ya da illaki kullanacaksak asitli gıdalarla en azından temas ettirmemek ve son olarak elbette en güvenlisi fırında pişireceğimiz gıdalarda cam tercih etmek olmalıdır. Hadi gelin vücudumuzu metallerden arındırmaya yardımcı bir kür yapalım.
Bir rüya gördüm dün gece.